Bugün oyundaki her ligden bir oyuncu alarak takım kuracağız ve kurduğumuz bu takımla Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. A harfinden başlıyoruz dostlar. Siz de benimle beraber aldığınız oyuncuları not edin. Yorumlarda hep böyle farklı farklı kadrolar çıkaralım. Şimdi Amerika Ligi. Yani buradan Lionel Messi'yi almazsak herhalde bir ayıp işlemiş oluruz ya. Ben direkt Messi'yi aldım. Devam ediyorum. Almanya Ligi. Şimdi sıkıntılardayız. Bayern'den, Dortmund'dan bir sürü oyuncu alabiliriz. Bir tane alacağız ama önemli olan bu. Kimi alalım diye düşünüyorum. Musiala olabilir. Kimi seksen yedi idi, seksen sekize mi çıkarmışlar bu arada? Leverkusen'den de Frimpong falan alabiliriz. Jonathan Tah alabiliriz. Bir sürü seçeneğimiz var. Ben kararsız bir insanım abi. Musiala diyorum. Arjantin Ligi maalesef kötü bir lig ama buradan kimi alsak diye düşünüyorum. Şöyle gözümüze çarpan biri var mı? Newell's Old Boys'dan alalım hadi. Aa, Banega. Banega. Bir ara Galatasaray çok istiyordu. Banega'yı alacağım. Avustralya abi, bu ne biçim ligler ya. Takım logolarına baksana. Oha, bu takım iki bin yirmi dörtte mi kurulmuş? Melbourne City buranın en iyi takımlarından biri değil mi? Tilio. Tilio gel bakayım. Avusturya, şu A harfinden kurtulamadık ya. Kafayı yiyeceğim. Şu kimmiş? Gürcü. Kiteşvili. Bence bu videoda aldığımız her oyuncu çok önemli. Çünkü sadece biliyorsunuz beş tane büyük lig var. Hani beş büyük lig diye adlandırılan. Onun dışındaki liglerden aldığımız herhangi bir oyuncu on bir olabilecek. Bu yüzden mesela Süper Lig'den, işte Amerika Ligi'nden alacağımız oyuncular çok önemli. Amerika Ligi'nden Messi'yi aldık. Messi yedek olmayacak abi. Sağ kanatta direkt oynayacak. Yani bu yüzden yanlış bir seçim yapmak bizi mahvedebilir abi. Bunun bilincinde oyuncu almamız lazım. Mesela şimdi Belçika Ligi'nde eli yüzü düzgün bir adam. Şu Kuruçay Türk mü lan? Aa, Kuruçay. Eyvallah reis. Ben şimdi buradan şöyle yetmiş yedi yetmiş sekizlik bir şey koparabilirsem müthiş olur. Aa, Fanaken var. Eski oyuncudur ha. Kulüp Brugge'de. Fanaken kaç yaşında? otuz iki yaşında. Oynatmayız ki. Ben buradan Dolberg'i alayım ya. Çok zorda kalırsak on bire koyarız ama yedek diye alıyorum. İyi gitmiyoruz. CONMEBOL'den de seçelim mi? CONMEBOL'den de seçeceğim. Ya burada Brezilya Ligi falan var ama hepsi lisanssız. Sağ bek otuz altı yaşında. Bu kim ya? Acaba kimin lisanssız hali bunlar? Baksana. Hepsi de yaşlı. Şu merkez orta sahayı alalım. Inalcio. Kim acaba abi? Bunu bilenleriniz illaki vardır. Bu Inalcio kim? Yazın yorumlara. Herifin ismi Sabrao bu arada. Sabrao. Sabri'nin Brezilyalı hali. Çin Halk Cumhuriyeti. Çin Ligi'nden alacağız. Bir dönem biliyorsunuz bütün yıldızlar buraya geliyordu ama şimdi öyle bir durum yok. Çin Ligi battı. Yani yatırımlarını çektiler. Bir gün bence Arap Ligi de öyle olacak. Beijing'de falan birisi var mı ya? Şöyle bir bakıyorum da. Oscar buradaydı. O da ayrıldı abi. Romulo'yu alacağım ben. Danimarka Ligi. Kopenhag'da Cornelius var. altmış dokuza düşmüş. Buradan bir stoper çeker miyiz ya bu ligden? Midtjylland'ın stoperi Sorensen kaç yaşında? yirmi altı. Sorensen gelsin. Aa hayır. Vazgeçiyorum. Mbabu'yu alıyorum buradan. Mbabu abi. Yani Buksa falan da olabilirdi de Mbabu varken sağ bekimizi kapatalım diye düşündüm. Diğer takımlar, kalan bütün ligler burada. Buradan da bir oyuncu alabiliriz. Yani yüksek overall birini yakalayabilirsek. Matvienko Geçen videolarımızdan birinde kahramanımızdı. O videoyu izlemediyseniz izleyin. Kahramanlarımızdan biriydi. Panathinaikos'ta Arao Marao var abi. Yedek kaleci çekebiliriz buralardan ha. Tzokalis'i alalım mı yedek kaleci? Bence olur. Fransa Ligi. Paris Saint Germain'e bir bakayım. Marquinhos falan var burada. Buradan ana kalecimizi alabiliriz bu arada. Öyle bir şey olabilir. Evet, Kvara falan da var Paris'te ama ya başka ligden kaleci düşünüyorum. beş büyük ligden mecbur alacağız kalecimizi ya. Donnarumma'yı alıyorum. Hem bayağıdır Donnarumma almadık. Fransa'dan Donnarumma gelsin. Hindistan Ligi yapma ya. <laughs> Oha, yetmişlik adam var lan. Bumos gel buraya. Hollanda Ligi. Bak burası önemli işte. Buradan yüksek overall birini alabiliriz. A Z Alkmaar falan hepsine bakmamız lazım abi. Yüksek overall birini arıyoruz. Sol bek falan bulduğumuz anda yapıştırmamız lazım ya. P S V'de kim var? Perisic falan oynuyor. Ferman var. Şuten var. Şuten'i yapıştıralım mı? Stoper bile oynatabiliriz Şuten'i. Gerçi fiziği düşükmüş. Boscagli olabilir. Boscagli. Bilemedim abi. Emin olamadım ya. Feyenoord'dan Hançko yapayım abi. seksen birlik stoper. İngiltere Ligi, Premier Lig'den oyuncu seçeceğiz. Burası çok kritik. Açıkçası bakıyorum hani kimi alabilirim diye. Haaland olabilir. Stopere birisini belki çekebiliriz. Orta sahaya Odegaard, Modegaard olabilir. Takımın Şampiyonlar Ligi kazanması lazım. Bak bunu düşünmemiz gerekiyor. Ben Odegaard alacağım ya. Orta sahamızda iyi birisi olsun. Gerçi Musiala var zaten orta sahada. Bir yandan oradaki overall'ımız iyi. Santrfor'a mı alsak? Haaland mı desek? La Liga'da da Mbappe var. Bunu da düşünmek lazım. Mbappe'ye gidip buradan orta saha mı çözelim? Odegaard alacağım ya. İrlanda. Yani rastgele birini alsak da olur. İrlanda oyundaki en kötü lig. Watts'ı alacağım. Watts. altmış dörtlük Watts. İskoçya abicim şuralardan keşke iyi birisi düşse ya. Ne kötü ligleriniz var kardeşim ya. Aa, Celtic'ten düşer. Carter Vickers yetmiş sekizlik stoper. Hemen İspanya. Ben buradan Mbappe'yi almayacağım. Santrfor için başka bir oyuncu sürprizim var. Vinicius Junior'ı alacağım. Tamam, güzel oldu. İsveç Ligi. İslamovic. Seni istiyorum. İsviçre Ligi. Young Boys. Buradan kimi alacağız? Monteiro gelsin, Monteiro. İtalya Ligi. Bak işte burası da kritik. Bir tane artık stoper mi çeksek İtalya'dan bilemiyorum. Ya buradan bir Bastoni mi alsak acaba? Bence Bastoni'yi yapıştıralım çünkü yüksek overall stoper almadık şu ana kadar. Bir Bastoni'miz olsun. Kore Ligi'ne geldik. Cesinha. Cesina gel. Norveç. Norveç'te de yüksek overall adam zor bulunur. Baksana abi hepsi yani Allah'a emanet gidiyorlar ya. Heggheim. Tam bir Viking ismi, gel buraya. Zaten takımın ismi de Viking F C. F K Futbol Kulüp falan, onların dilinde herhalde kulüp K ile bizimki gibi. Neyse abi, Polonya Ligi'ne geldik. Polonya Ligi de yine düşük overall liglerden birisi. Kurzawa'yı alacağım. Kurzawa. Portekiz Ligi, burası önemli işte. Benfica'dan falan iyi bir oyuncu almamız gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu olabilir. Orkun Kökçü olabilir. Orta sahamıza harbi olur. Sporting'de kim var? Morita Hjulmand. Gyökeres var abi. Gyökeres'i alacağım. Normalde Santrfor'a Osimhen düşünüyordum. Ama şu anda şöyle bir düşünce geldi. Santrfor'u Gyökeres'le çözdük. Süper Lig'den orta saha alıp orta sahamızı tamamlayabiliriz abi. Böyle bir şey yapabiliriz. Oraya bakacağız. Romanya Ligi. Olaru'yu alacağım. Olaru. Arabistan Ligi. Amerika'dan Messi'yi aldıysak buradan Ronaldo'yu almazsak ayıp olur değil mi? Bir yandan stoperde Simakan falan var ya. Aa, Cancelo var. Ronaldo abi. Goats'ın. Yani Goats'ın harbiden ama ben Cancelo'yu alacağım. Çünkü bek ihtiyacımız var bizim. Cancelo. Santrfor'da da Gyökeres'i oynatacağız zaten. Overall daha yüksek. Şimdi Süper Lig'den abicim ben Torreira diye düşündüm. Orta sahaya Torreira yapabiliriz. Defansif orta saha ve başarılı oluruz. Yani Osimhen'i alıp orta sahaya seksen birlik bir adam da alabilirdim Portekiz'den. Ama abi biz Torreira'yı alalım. Gyökeres çünkü simülasyonda bayağı iyi. Torreira gelsin. Şu anda on birimizi tamamladık gibi. Değil mi? Beklerimiz tamam. Stoperlerimiz tamam. Düşünüyorum on birimiz tam gibi. Ve zaten ligler de bitti. Oha. Türkiye alfabetik sıralamaya göre oyundaki son ligmiş. Eyvallah. Yani ben notlarımı, oyuncularımı yazdım. Şimdi hemen kariyer moduna geçiyoruz. Kadromuzu ekranlarda görüyorsunuz. Vinicius Junior, Gyökeres, Messi üçlüsü ileride. Orta sahada Torreira, Odegaard, Musiala. Sol bek Cancelo, sağ bek Mbabu. Stoper ikilisi Bastoni, Hancko ve kalede Donnarumma. En düşük overall'lı oyuncumuz seksen birlik Hancko. O da gelişir. Sıkıntı yok. İki tane sol ayaklı stoperle oynuyoruz. Ona da artık elimizden bir şey gelmiyor. Burada tek mevki değişikliğini Torreira'ya yapacağız. Torreira'ya merkez orta saha vereceğiz. Normalde dört üç üç rolanti oynatmak istiyordum. Yani işte tek defansif orta saha, iki merkez. Ama Musiala merkez orta saha olmuyordu abi. Bu yüzden Torreira'yı merkez orta saha yapmaya çalışacağız. iki yüz elli beş hafta diyor. Sen ne diyorsun ya? Abicim ya bu oyun bizde dalga mı geçiyor, ben anlamıyorum ya. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Orada Torreira oynar diye düşünüyorum. Bu şekilde maçlarımıza başlayacağız. Umarım Şampiyonlar Ligi'ni kazanabiliriz. Bir yandan da Premier Lig'de mücadele ediyoruz. Asıl hedefimiz Şampiyonlar Ligi. Yani şöyle bir Ocak sonuna kadar gidelim, neler olacağını görelim bence. Son Real Madrid'e gitmiş abi. Bir de Fener'e gelir mi diye konuşuyorduk ya. Hadi oğlum üç bir güzel. bir bir yapma oğlum, Premier Lig'de puan kaybı yapma aptal aptal maçlarda. Tottenham'ı yenelim. Bak sonu olmayan bir Tottenham. Ulan <laughs> sanki... Neyse tamam bir bir. Sonu olmayan bir Tottenham ilginç bir cümle oldu. Şampiyonlar Ligi ne zaman başlıyor abi? Juventus'a mı gideceğiz? Ne olacak? Juventus'la maçımız var. üç bir kazandık, güzel. Young Boys maçıyla başlıyoruz. Haydi bakalım, Young Boys'u yenerek sakin sakin başlayalım derken iki iki kaldık. Heriflerin gerçek hayatta böyle bir skoru yok mesela. iki iki asla kalmadılar hiçbir maçta. Bütün maçları mağlubiyetti heriflerin. Bravo bize diyorum. Ne diyeyim yani. Bayern maçı geldi, Bayern maçı. iki bir Bayern Münih'i yeniyoruz Gyökeres. Premier Lig'de bir bir abi yapma. Bologna'yı yendik. Gayet iyiyiz abi. Gayet iyiyiz, onu söyleyeyim size. Şampiyonlar Ligi kazanabilecek bir seviyedeyiz. Artık şansımıza kalacak, Ocak'tan sonra bakacağız. Eleme aşamalarından olur. Bence lig aşamasını her türlü geçtik aldığımız galibiyetlerle. Premier Lig'de arada beraberlikler alıyoruz. Kaçıncı olduğumuzu kestiremiyorum şu anda. Arsenal'le bir maçımız var. Arsenal'e sıfır sıfır mı kaldık? Abi her takımla başa baş oynuyoruz. Çünkü bak atanımız iyi, tutanımız iyi. En düşük mevkimiz seksen bir. Yedeklerde de belirli kalitede oyuncular var. üç sıfır.
Bugün galiba Şampiyonlar Ligi'ni alacağız. Öyle bir his geldi içime. Bakalım. Bak iki sıfır falan araya galibiyetler geliyor abi. Musiala cezalıymış. Bir şey olmaz. Musiala yerine biri oynar orada. Olaru diye Romanya Ligi'nden bir oyuncu almıştık. O oynar. iki iki kaldık. Yapma. Juventus'la bir maçımız var. Kasım ayındayız. Juventus'u yenen. Yen. Bu ne abi? Bu ne rezalet? Celtic'e yenilgi falan. Ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum abi. Ligde şu anda altıncıyız. otuz sekiz puanla altıncıyız. Lider Liverpool elli dört. Eyvallah. Emirates F A Kupası. Zaten devam ediyoruz. Karabağ Kupası. Burada yokuz. Abicim Şampiyonlar Ligi. Playoff oynayacağız ya. Abi mal gibi Celtic'e yenildik. İlk sekize giremedik. Kafayı yiyeceğim. Playoff'ta Feyenoord'la oynuyoruz. Ya gerçekten böyle bir salaklık olamaz ama ya. Celtic'e yenilmek ne demek abi? Takım iyi gözüküyor. Yani Messi bayağı düşmüş ama ona rağmen iyi gözüküyoruz bence. Messi de bu kadar düşmez abicim bir sezonda yani. Bu oyun bu yaş işini çok abartıyor. Bir sezonda yaşlı bir oyuncu beş overall dört overall birden düşmemeli. Düşemez abi. Şimdi Messi sezon sonunda sezona seksen sekiz seksen yedi falan öyle bir şey başladı. Sezon sonunda seksen üç falan mı olacak yani? seksen dörde düşmüş abi. Yuh. Bak herif maçın oyuncusu F A Kupası'nda o ne olacak? Neyse gel. Gel Feyenoord maçı gelsin. Evet. Herkes hazır olsun abi. Feyenoord maçı. Torreira'ma da güveniyorum. Bütün oyuncularıma güveniyorum. Burada bu maçı kazanıp playoff'lardan çıkmak istiyoruz. İlk maçımızı direkt olarak kazanalım. bir bir. Ulan bu arada en düşük overall'lı oyuncu seksen bir dedik de sağ bekte Mbappe var abi. Herif yetmiş beş. Onu unuttuk. Harbi onu unuttuk abi. Bu arada Feyenoord'la bir bir kabul edilemez. Ya sezona biz iyi başlamıştık. Nasıl bu kadar kötüleştik ya? Aa, hayret ha. Bu kadar da değil. Bu kadar kötü olamayız yani. Açıkçası biraz çekiniyorum. İlk maç berabere bittikten sonra iki bir. Herifler son dakika atmış. iki sıfır geçirmişiz maçı. Tamam. Gayet iyi. Büyük bir süreyi, yani oyunda büyük bir bölümü iki sıfır geçirip son anda golü yemişiz. Korkulacak bir durum yok. Ligde hala altıncıyız. İlk altıya girersek artık ben okeyim. Çünkü belli ki şampiyonluğa oynayamadık. Zaten yetmiş beşlik adamımız var derken bir intikam var abi. Celtic'ten alınacak bir intikam. Şimdi o intikamı almaya geliyoruz. Geliyoruz abicim. Yani biz mal gibi Celtic'i yenemeyip playoff oynadık az önce. O Celtic şimdi son on altıda karşımıza çıkıyor. Bir de iyi oldu. Kolay tur. Ee, bir yandan da mutlu oldum. Bir yandan da intikam alacağız abi. İntikam ateşi. Normalde soğuk yenir. Biz sıcak yiyeceğiz. Anladın mı hiç? Yani öyle soğuk yemeyeceğiz. Ben bir ara şey esprisi yapıyordum. Bunu da size anlatayım. İşte intikam soğuk yenen bir yemek ya. Ben şey diyordum. Ben ısıtıp yiyeceğim. Ya ne gerizekalı bir espri yapıyormuşum ya. Valla kendimden tiksiniyorum o zamanları düşünüp. Lisede falan da herhalde. Ben ısıtıp yiyeceğim abi falan. Ya salak saçma ya. Gel şuradan gel şimdi gel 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 hop iki bir. Akıllı ol Celtic. Akıllı ol. Akıllı ol. Güzel. Neydi öyle mal gibi bizi. Biz iki bir yenilmiştik. Şimdi bir maç daha. Bir maç daha. Bu maçı da kazanalım çocuklar. Haydi. Öyle var mı öyle bizi yeneceksin? Sonra bizden kurtulabileceğini sanıyorsun bir de. Celtic sana söylüyorum. Celtic ha. Gel bakayım Celtic gel. Gel buraya iki bir Gyökeres Musiala. Kaçamazsın lan. Kaçamazsın.
İzin vermiyorum. Eledik Celtic'i. Ee, devam edeceğiz abi. Ta- tabii ki devam edeceğiz. Yani biz Şampiyonlar Ligi'ni almak için bu kadroyu kurduk. Umarım kazanırız derken beşinciyiz Premier Lig'de. Eyvallah. Sanki bir dördüncülüğü zorlayabiliriz gibi. Rakibimizin belli olmasını istiyorum Şampiyonlar Ligi'nde. iki bir kazandık. Güzel. Lionel Messi ekranlarda. Atalanta nispeten gelebilecek hani Bayern Münih, Real Madrid Real Madrid diyemiyorum, sinirlendim ya. R'ler beni geriyor abi. Neyse işte Real Madrid, Bayern Münih, Barcelona gibi takımlara göre nispeten kolay bir takımla oynayacağız. Eğer ki bunları elersek yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz abi. Şu anda Premier Lig devam ediyor. Bakmıyorum bile Premier Lig'de skorlara, yani yapacak bir şey yok. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Aboneliklerinizi bekliyorum ve şimdi Atalanta'ya karşı oynayacağız. Yenmek istiyoruz tabii ki. Tek arzumuz bu. Kazanalım. üç bir Vinicius Junior, Gyökeres ve yine Gyökeres. Güzel ikili oldu Vinicius Junior, Gyökeres. Messi'den de biraz daha bu Şampiyonlar Ligi maçlarında gol bekliyorum abi. Messi'yi hiç görmedik yani. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İkinci Atalanta maçına doğru gidiyoruz. Arada bir Manchester'ı bir sıfır yendik. Messi maçın oyuncusu golünü attı abi. Golünü attı. Atalanta ikinci maç üç birin rövanşı. Artık Atalanta'yı eledik diyebiliriz. Çeyrek finalde hızlı simüle ettik. üç bir yine Musiala, Odegaard, Odegaard, Odegaard iki tane atmış. Helal. Şimdi muhtemel rakiplerimiz Atletico Madrid, Manchester City ve Real Madrid. Manchester City Liverpool'u elemiş bu arada ve karşımıza geliyorlar abi. Atletico Atletico gelseydi ya. Final öncesi yarı finalde elenmek istemiyorum abi. Yarı finalde harbiden elenmek istemiyorum. Bu beni üzer. Yani gerçekten üzülürüm elenirsem. Kazanmak için oynayalım. bir sıfır. Messi kritik noktada golünü attı. İşte bu. İşte bu abicim. İşte bu. Çok iyi. Devam. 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 İkinci maçı da kazanalım. Finale kalalım. Bak kadromuzda yetmiş beşlik adam var. Finale kalıyoruz ha. Her zaman olmaz böyle. Normalde daha mükemmel takımlarla bunu başaramadığımız e, videoları gördünüz, izlediniz hepiniz bu vakte kadar. Ve bugün Manchester City'yi yine yenelim, finale kalalım. İşte bu finaldeyiz. Cancelo. Cancelo güzel. Robinson diye bir adam oynamış. E, sarı kart, kırmızı kart oyundan çıkmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Orada bir Madrid derbisi var yarı finalde. Diğer eşleşmede bir Madrid derbisi vardı. Ve şimdi bu arada Galatasaray Avrupa'da mı ilerliyor? Ona da bir bakacağız. Sağda haber gördüm. Final maçına geçeceğiz. Finali de simüle edeceğiz abi. Çünkü bu kadronun ne yapacağını merak ediyoruz. Abi bu arada iki farklı kesim var. Bazı kardeşlerimiz diyor ki maçı neden oynamıyorsun? Biz oynadığını görmek istiyoruz diyor. O yüzden arada oynuyorum. Bazen de oynadığım zaman niye oynadın maçı, niye simüle etmedin diyen kardeşler var. Herkesi aynı anda mutlu edemiyorum dostlar. O yüzden böyle challenge tarzı videolarda daha çok oynamamayı seçiyorum. Ama düz rebuild yaptığımız videolarda da oynuyorum. Ee, aslında biraz da mevzumuz bu. Onu da açıklamak istedim sizlere. Yani rebuild yapıyorsak oynuyorum ama böyle bir challenge yapıyorsak işte her takımdan bir oyuncu veya ne bileyim işte haritadan rastgele topçu seçerek takım kurup şey yapmak falan, bu tarz challenge'larda oynamıyorum abi. Simüle ediyorum ve şimdi de simüle edeceğim. Hızlı simüle ettim. Real Madrid'i yen. İşte bu.
İşte bu. Vinicius Junior ve Musiala. Rüdiger'in golüne rağmen kazanıyoruz. Sonunda bir de Gyökeres ikinci sarıdan kırmızıyı görmüş ama her ligden bir oyuncu alarak kurduğumuz takım gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor dostlar. Premier Ligi kazanamadık eyvallah ama Şampiyonlar Ligi ve F A Kupası bizim oluyor. Gayet güzel. Yerel bir kupada kazandık. Doldum şu anda. Bir dakika dur. Premier Lig'de beşinciyiz. İyi bir skor. Kötü değil beşinci lig. Emirates F A Kupası bizim. Karabağ Kupası'nda elenmiştik, olabilir. Şampiyonlar Ligi bizim. Bence gayet başarılı bir video. Aa şeye bakacağım. Galatasaray ne yaptı onu merak ediyorum. Çünkü bayağı ilerlediler herhalde. Ajax'a elenmiş abi. Hem de penaltılarla ya. Ajax, bak size bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray Avrupa Ligi'nin son maçında da Ajax'a karşı aslında iyi oynamıştı ama şanssızlığı vardı bence. Burada da yine bir şanssızlık var. Şöyle bir bakalım şimdi. Puan durumuna geldik. Ne puan durumu kardeşim? Gol mevzusu. Gol krallığı mevzusuna bakıyoruz. Diogo Jota gol kralı. Bizden kimse yok. Asist krallığında Odegaard. İyi ki seni almışım. Gol yenmeyen maçta da yokuz. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Donnarumma birinci, güzel. Asist krallığında Lionel Messi, De Ketelaere. Bak çok karşıma çıkıyorsun sen. Senin ismini okuyamıyorum, öyle gülme. Gol krallığında da Lautaro Martinez, Retegui, Ludovic, Jota diye gidiyor. Kardeş bizden Gyökeres var. dokuz gol atmış. Tamam. Oha, dört oyuncu dokuz gol atmış abi. İnanılmaz. Şöyle bir kadro merkezimize girelim. Kim kaç gol atmış ona da bir bakalım son olarak. Gyökeres yirmi sekiz gol sekiz asist. Musiala yirmi bire beş. Vinicius Junior on dokuza on. Odegaard on üçe on yedi. Sizin favori oyuncunuz kimdi bu videoda? Bence videonun Goat'ı kim biliyor musun bize kazandıran? Gyökeres diyeceğim abi. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi oynadı. Kritik noktalarda gol attı. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.